Ortodontide diş çarpışıklıkları eskiden tel tedavisiyle onarılıyordu sevgili izleyiciler ama artık şeffaf plaklar sayesinde çok daha kolay ve başarılı tedaviler yapılabiliyor.
Şeffaf plak ortodontik tedavinin bir gerecidir, bir yöntemidir. Eskiden biz braketlerle, apareylerle, damaklıklarla, tellerle yapardık. Dişlerin hareketlerini tamamlardık. Şeffaf plak artık bunların yerini alan daha modern, daha tolere edilebilen, çok daha konforlu bir tedavi gerecidir.
Tedaviye başlamadan önce ağız içi özel bir tarama yapılıyor ve bu sayede hastalar tedavi sonrasında nasıl dişlere sahip olacaklarını görebiliyorlar.
İlk önce ölçüleri ya da 3 boyutlu taramaları alınmakta. Bunlar neticesinde bir üretim sürecinden geçip bize sonuna kadar proaktif bir tedavi, bütün plaklar öncelikle elimize gelir bitene kadar. Bu plaklar elimize geldikten sonra bunların gerekli ataşmanları var, minik minik üzerinde küçük dolgular var. Onları yapıştırırız ve ilk plağını hastanın tık diye teslim ederiz.
Ortodonti uzmanı Doktor Fırat Koç, şeffaf plak tedavisinin kişiye özel planlandığını belirterek tedavi süresinin ve plak sayısının değişiklik gösterdiğini söylüyor.
En büyük avantajı fırçalama zorunluluğu yok. Yani ne demek bu? Zaten günde 2 kere dişlerimizi fırçalamak zorundayız. O ayrı. İtinayla fırçalamamız gereken bir tedavi elemanımız yok. Normal rutin fırçalayacağız. Sadece plaklarımızı gece yatmadan önce verilen solüsyonla fırçalarsak, temizlersek çok daha net olur.
Şeffaf plak tedavisinde hastaların plak kullanırken yemek yememesi ve sıcak soğuk içecekler tüketmemesi gerektiği belirtiliyor.
Tüm dişleri çapraşık insanların veya dişlerini beğenmeyen ya da gülümsemesini beğenmeyen insanların bunu bir an önce çok kısa sürelerde 6 ay 1 sene gibi aktif tedavi sürelerince ağrısız, acısız bir şekilde halletmesidir. Yaş 30 olabilir, 40 olabilir, 73 olabilir. Hala geç kalmış değiliz. Neden daha iyi gülümsemeyelim ki?
Evet sevgili izleyiciler, biz bugün de baştan sona sağlık programımızın sonuna geldik. Eğer soru ve görüşlerinizi bize iletmek isterseniz aşağıda yazılı mail adresimize maillerinizi gönderebilirsiniz. Tekrar görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.